Merhaba arkadaşlar, ben Uzay. Survival'ın altıncı bölümündeyiz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce siz de sunucuya gelmek isterseniz sunucu bilgileri şu anda ekranda görünüyor. Ve açıklama kısmına da bırakacağım. Arkadaşlar kaç bölümdür söylüyordum. İşte Kanlı Ay başladı. Korkulan Kanlı Ay başladı. Yukarıda bir boss bar var. İnsanlara canavarlar saldırıyor. Çok tehlikeli. Ve sürekli yağmur yağıyor. Bir on dakika civarı sürecek. Video dışında arkadaşlar çevreyi düzenledim. Şöyle bir göstereyim. Kuş bakışı. Çok tatlı bir hale getirdim. Şuraya biri taşınmış, onu görmedim. Onun dışında e, kaktüs farmımı değiştirdim arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bir göstereyim. Çok verimli oldu arkadaşlar. Bir de çiftçimize bakalım ne kadar toplamışız. beş bin tane. Hepsini satmak için shift sağ klik yaptım. iki bin altı yüz para kazandık arkadaşlar. Birazdan da vergiye gitti. kırk dört bin paramız olmuş. Bakalım nelerimiz satılmış. Demin elmas koymuştum. Bütün elmaslarımız satılmış. Demirlerimiz ve altınlarımız duruyor. Onun dışında diğer şeyler de bitmiş. Arkadaşlar gerçekten çok emek ettim. Video başlamadan önce bayağı bir malzeme topladım, sattım. kırk bin paramız oldu. Gerekli malzemelerimizi bu bölümde alacağız. Tarlamızı bir ekip biçmeden önce şu canavara bir saldıralım bakalım. Ne kadar güçlü görmüş olun. Allah kaç. Lan bu ne? Arkadaşlar kaçsak iyi olacak. Bu çok güçlüymüş. Envanteri kapatalım. Bulantı verdi bize. Burada bir iskelet var. Ona bir saldıracağım bir de. Ne kadar güçlü olduğunu anlamanız adına. Bir vurursa bize. İsvarpıma gelenler beni korumaya geldi Kanlay başlığını görünce. Arkadaşlar bu şekilde efektler veriyorlar. Şu an biri bana vurdu ve büyük ihtimal öldük. Hah, kurtulduk yine de. Aşırı güçlüler arkadaşlar. Şuna bakın. Sanki dünya savaşı var. Minecraft'ta uçabiliyor. İskelet uçuyor arkadaşlar Kanlay'da. Ve ölürsek tüm itemlarımız silinecek arkadaşlar. Hop. Allah, gerçekten öleceğiz. Çok güçlü. İyi ki bizi korumaya geldiler arkadaşlar. Biri daha öldü arkadaşlar. Kanlı ay sırasında. Evin içine girsek daha iyi olacak. Merhaba Afrikalı. Afrikalı da çok yardımcı oldu buraları yaparken bana. Dışarıda savaşıyorlar benim için. Aa, merhaba. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız diye sorarsanız evimizi değiştireceğiz. Evimizi yıkacağız. Şöyle kocaman bir ev yapmayı düşünüyorum ama onun dışında yeni bir farm da yapabiliriz ya da farklılık da yapabiliriz. Şu an onu düşünüyorum. Her videoya başlamadan önce bunu düşünsem de hep kafam karışıyor. Kırmızı yeşil ışık var. Onu oynayalım en iyisi. Revent'e katılalım. Revent'e katılın. Videodayım. Yazalım. Arkadaşlar Revent başlasın. Hemen geri geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Revent başlamak üzere. Bayağı bir kişi katıldık. Şu an koşanlar ölecek. Dur dedi. Çok az kişi hayatta. İlerle dedi. Bir durduk.
Şu an hala dur. Koşanlar ölecek. Ben hemen bir durayım tekrardan. Büyük ihtimal iki kişi ölecek yine. Çaktırmadan yürüdüm. Allah kahretsin ya. Şu an sadece Dark kaldı. Bakalım Dark kazanabilecek mi? O da elendi arkadaşlar. Böyle herkes elendiği zaman da işte dediğim gibi spawn'a geliyoruz. Şimdi tekrardan evimize geri gidelim. Kanlay devam ediyor. Umarım ölmeyiz. Chat'te de yazıyor arkadaşlar. Debug'lar var bu Kanlay'da. Zaten bilmeyen yoktur sunucuda oynayanlar içinde. <clears throat> Şimdi tarlamızı ekip biçelim. Görevimiz de tamamlanmış. Çok güzel. Hemen şöyle havuçlarımızı da alalım. Bunları da ekelim arkadaşlar yeterince. Sonra hayvanlarımızı besleyeceğim. Bunlar da çocuk yapsın. Dur, T P atanları kabul edeyim. Tamam, çok güzel. Seni de besleyelim bir. Herkesi besledik galiba arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Para kazanma kaynağını size gösterdik arkadaşlar. Buradan çok güzel bir şekilde para kazanılıyor arkadaşlar. Küçücük bir farmdan bile iki binden fazla para kazandık. Çok rahat bir şekilde. Yeni yapacağım yapı için malzemeleri toplayıp hemen geri geliyorum. Arkadaşlar, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayvanları taşıdım köşeye. Tarlayı yıktık ve evi de yıktık. Sandıklarımızı taşıdık. Zaten çok bir e, itemimiz yoktu. Odun satın aldık bayağı bir arkadaşlar. Kocaman bir malikane yapacağız buraya. Ee, duvarları çekeceğiz galiba. Evi Afrikalı tasarlayacak arkadaşlar. Benim kafamda ve pek bir fikir yok evle ilgili. Ben sadece ona yardımcı olacağım. Afrikalı da çoğu videoda olacak arkadaşlar. Bana yardımcı olmak için. Buraları da galiba bu şekilde. Güzel oluyor. Afrikalı sanırım şu anda A F K ama biz devam edelim arkadaşlar. YouTube'dan mı bakıyor hocam? Merak ettim. Onun ama tasarımları bayağı güzel arkadaşlar. Etrafta da yine bizi izleyenler var. Bir havada süzülüyor. Onun dışında işte tarlamızı ve çiftliğimizi, tekrardan hayvan çiftliğimizi köşeye yapacağız arkadaşlar. Buradan herkes uçuyor, kaçıyor. Bakalım kaç saat tamamlayacağız minik evimizi arkadaşlar.
Bir dahaki videoda da neler yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizin önerilerinize göre yapıyoruz arkadaşlar. Hop şöyle. Zemin full böyle olacakmış arkadaşlar. Toprakları da kırayım mı? Tamam, çok güzel. Odun da geldi bize bayağı bir. Yok, gerek yok. Okey. Zemin bu şekilde olacakmış. Aysma bizi çağırıyor ama nerede bilmiyorum. Baktım etrafıma ama tamam, önemli değil. Buraları bir kat daha çıkacakmışız. Galiba yüksekliği biraz daha uzun olsun istiyor. Ha, burayı kırıyor. Şu an Discord'da olmadığımız için pek koordineli değiliz ama o burası bayağı bir güzel olacak gibi. Allah, bir şimşek çaktı. Ne oldu lan orada? Çok tatlı oluyor bence. Şimdiden benim çok hoşuma gitti. Tarlayı şuraya yaparız olmadı. Ya da şuraya olabilir. Küçük bir tarla. Şimdi zemini doldurma vakti. Bir kat kazmayacakmışız arkadaşlar. Yukarıdan olacakmış. Güzel bir şekilde zemini dolduralım hızlı hızlı. Odunlarımız da bayağı bir varmış. Odun toplamaya gerek yok. Zaten satın aldık bayağı bir. Bunlar bize fazlasıyla yeter arkadaşlar. Bakalım sonunda nasıl bir şeye benzeyecek. Çok merak ediyorum gerçekten. Bir dahaki bölümde de Nether'a gidelim arkadaşlar. Nether'a bence bir gidiş yapalım. Size Netherite toplamayı öğreteyim. Kendim çok iyi topladığım için. Bir Netherite set olalım. Bunu da kıralım. Odunlarımızı da çevirelim. Zemini döşemeye devam. bir milyoncu yazıp e, alanımıza gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuranın adı bir milyoncu oldu. Videolarda yanıma gelmek isterseniz, oyunda görürseniz genelde videoda oluyorum. Normalde video dışında hiç oynamayacaktım ama video dışında oynamayınca arkadaşlar çok çok geri kalıyoruz. Hiçbir şey yapılmıyor. Bu o, e, farmı yapmasaydım, örnek veriyorum, para kazanamayacaktım. Küçük farmdan bile dünya para kazandım. Biraz da ticaret yaptım. kırk dört bin paramız var hala. Böyle arkadaşlar şuraları da çekelim. Sanırım buraları da dolduracağız. Her yeri dolduralım. Gerçekten zemini güzel olmaya başladı. Tahtayı ben seviyorum ama huş odunundan yapsak daha iyi olabilirdi. İlerleyen dönemlerde bu evi huşa çevirebiliriz. Arkadaşlar bu evin birazcık temellerini bitirip hemen videoya geri dönüyorum. Sıkılmamanız için bazı yerleri kesiyorum arkadaşlar.
Kesinlikle hile yapmıyoruz. Tekrardan söyleyeyim, bazılarının içinde şüphe kalabilir. Arkadaşlar şimdi merdivenleri çekmeye başladık. Etrafı düzeltiyoruz. Ev tatlı bir görüntüye bürünsün diye. Ha, galiba böyle yapmamızı istemiyor Afrikalı. Buraları bu şekilde yapacağız. Ama bunu nasıl koyuyoruz? Onu anlamadım ben pek fazla. Şöyle galiba anladım, tamam. Yok, içten galiba. Evet, içte değil diyor. Bu şekilde yapacağız. Ama ben bunları neden yanlış koyuyorum onu anlamadım. Şöyle mi? Abi ben bunları neden böyle yapıyorum anlamadım ki. Şimdi bize öğretecek Afrikalı. <laughs> Gülüyor yine bize. Ne gülüyorsun? Oğlum bunlar nasıl yapılıyor? Ha böyle anladım, tamam, okey. Tamam, çok da zor değilmiş abi. Şöyle. Evin etrafını bir tur geçireceğiz. Galiba da bizim balta gitti ya. Ölecek balta. Hop. Yine yanlış yaptık tabii ki de. Çok kanser oluyorum ya. Bu oyundan bazen nefret ediyorum. Bunu mobilde oynayanlar nasıl yapıyor acaba? Tamam, güzel görünüyor. Gerçekten evimiz güzel görünüyor. Ha, şurada bir tane blok varmış. Hemen alayım. Tamam, güzel bir şekilde yapabilirim şu anda. İzlenmelerin artmasına göre arkadaşlar videolar e, günlük olarak gelebilir. Bazen iki ya da üç günde bir geliyor. Videolar e, izlenmeleri şu anda yüz izlenmeyi bulmuyor. iki yüz elli izlenmeye çıktığı zaman izlenmelerimiz günlük video gelecek. Belli bir saat ayarlayacağız. Şu anlık günü ve saati olmuyor videoların. Buraları da yapacağız galiba. Umarım yanlış yapmam evimizi. Afrikalı galiba bizi öldürecek arkadaşlar. Ee, birazcık merdiven yapmamız gerekiyor. Şuradan hemen merdivenleri alayım ben. Hop. Yine yanlış yaptık tabii ki de. Bakalım çiftçimiz ne kadar toplamış. Ona da bakalım. bin üç yüz tane toplamış bile. Güzel. Allah bereket versin. Güzel para. Buraların katları doğru. Şöyle. Devam ettirelim arkadaşlar. Bunu bir blok kırsak iyi olacak. Şöyle kıralım. Baltamızı geri alalım. Yine yanlış koymaya başladık. Hayırlı olsun. Şöyle güzel güzel çekelim duvarlarımızı. Neyse, bir an hiç yapamayacağım sanmıştım. En azından başardık. Aa, bu buradan geçmeyecek. Çaktırmayalım arkadaşlar Afrikalı'ya.
Şöyle. Tam buraya geçer mi ki bu merdiven? Ha, geçiyormuş, tamam. Tamam arkadaşlar, güzel oldu. Buraya geçip şöyle koyarsak. Tamam, merdiven işimiz neredeyse bitti arkadaşlar. Buralar böyle gözükecekmiş. Gerçekten temelleri güzel gözüküyor. Ben normalde çok kötü ev yapıyorum. Bu evi ileride satacağım arkadaşlar size. beş yüz lira eder bu ev benim gözümde. Bu emeğim. Allah, zombiler bastı eve. Arkadaşlar evimizin görüntüsü bu şekilde. Temelleri neredeyse bitti. Bir dahaki videoda da sonlandıracağız. Ee, biz yapmaya devam edeceğiz ama videoyu şu anda sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu eve e, yapmamızı istediğiniz değişiklikleri yorumlara yazabilirsiniz. Beğenmediğiniz bir taraf varsa. Ee, bir dahaki videoda camlarını birlikte çekeceğiz evimizin. İç dekorasyonunu da birlikte yapacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın.